Organik Annem.
Merhaba, Organik Annem YouTube kanalındasınız. Ben Ayşegül. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu kış aylarında neler yapabiliriz diye düşünürken mandalina sirkesi yapalım dedim. Portakal mevsimi, mandalina mevsimi, hatta hangi cins olursa fark etmez. Hepsini yapacağız ama bu kez farklı sistem kullanacağım. Suyunu kullanacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerim nelerdir dersek, portakal ya da mandalina hangi turunçgili varsa tabii ki şekerli olması kaydıyla onu kullanacağız. Bu kez bir kez daha artısı sirke mayası ekleyeceğim. Bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Öncelikle meyvelerimizi güzelce bir yıkayalım. Meyvemizi olduğu gibi şöyle dökeyim ben. Şöyle güzel yıkayalım. Şimdi burada miktarını şu an söylemeyeceğim çünkü meyvenin suyunu çıkaracağım için miktarını daha sonra belirteceğim ben size. Güzelce bir yıkayalım hepsini. Sirke yapımında temizlik çok önemli olduğu için sirke yapacağımız kavanozu kaynamış suyla iyice dezenfekte etmemiz gerekiyor. Bu çok çok önemli bir püf noktasıdır. Mikrobik bulaşma olmaması açısından. Güzelce şöyle çalkalıyoruz bütün her tarafını. Geleneksel yöntemlerle sıkma işlemime başlıyorum. Burada meyvenin kendisini kullanmayacağım, suyunu kullanacağım. Ve su eklemesi asla yapmayacağım. Sadece kendi meyvenin suyuyla sirkemiz de daha güzel olacaktır. Bakalım. Klasik yöntemle sıkmaya başlıyorum suyumuzu. Ta ki kavanozumuz istediğimiz ideal ölçüye gelene kadar. Çekirdeklerini ve içerisindeki parçacıkları eklemiyorum, eklemeyeceğim. 4,5 kilo mandalina suyuyla beraber artık işlemlerimiz tamam. Şöyle sirke mayamızı da ekleyelim içerisine. Steril olan, yani yıkadığım, iyice temizlemiş olduğum kaşıkla biraz karıştıralım.
Şöyle daha önceki sirkemizden de ortalama 2-3 yemek kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz de tabii ki. Şöyle bir açıklama yapacağım. Eğer ki sirke mayanız varsa şu şekilde aynen sirke mayanız varsa ev sirkesini eklemeyebilirsiniz. Yoksa tabii ki eklemeyebilirsiniz. Meyve şeker oranı olgunsa bal, olgun değilse bal ekleyiniz. Benim mandalinalarım oldukça şekerli olduğu için ben bal gibi tatlandırıcı eklemedim. Sadece kendi şekeriyle sirkemizi fermentasyona bıraktım. Bu da önemli bir bilgidir. Bundan sonra artık şöyle ağzını kapatalım. İnce ince olarak birkaç kat da olabilir. Kalınsa biraz tek kat da olabilir. Bu şekilde fermentasyonu bırakıyoruz. Kış aylarında biraz daha uzun sürebilir fermentasyonu. Yaz aylarında daha sıcaktan dolayı daha çabuk fermentasyon olacaktır. Şimdi beklemeye alacağız. Yine ara ara tabii ki karıştıracağız sirke oluşumumuzu. Beklemeye bakalım nasıl olacak. Bundan sonraki aşama artık ara sıra şöyle bakacağız. Günde bir ya da iki kez karıştıracağız. Devam edeceğiz işlemlere. Hangi tarihte kurduysak bunu not alalım üzerine ki ne zaman kurduğumuzu bilelim. Mandalina suyumuzun sirkesi oluşumu şu an ikinci gününde size oluşumunu göstermek istedim. Bakın tortuları dibine çöktü. Bu aşamada biz meyve olmadığı için çok fazla dibe çökmesini tabii ki beklemeyeceğiz. Sadece amacımız bizim ara ara karıştırarak, yani günde bir ya da iki kez karıştırarak hava akışını sağlamak. Temiz, steril olmuş bir kaşıkla ya da çatalla, nasıl bir aletiniz varsa o şekilde karıştırın. Sterilize olması önemli. Şöyle hava almasını sağlamak amaç. Yani içerisinde hava girişini sağlamak. Bunu da iki kez ya da bir kez de yapmanız yeterli. Yine ağzını sıkıca kapatıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki metal kaşık sirkeye değmez. Ama tahta kaşık daha çok mikrop barındırdığı için metal kaşığı daha çok tercih ediyoruz. Yine ağzını kapattık ve beklemeye alıyoruz. Ortalama yine ara ara karıştırmaya devam ediyoruz. Mandalina suyu sirkemizin 3. günü ve şu oluşumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada temiz bir elle test yapacağız yine. Tabii ki bu kadar çabuk sirkemiz tabii ki oluşmaz. Şöyle bir oluşum oldu. Bu oluşum sizlerde de muhakkak olabilir. Her zaman olma gibi bir şey yok ama şöyle bakın. Yine anaya benzer ama keftir bu. Fazla yapışmıyor. Bu sizi yanıltmasın ama bu keftir. Kesinlikle.
Bunu hemen temizliyoruz. Nasıl mı temizleyeceğiz? Yani şöyle bir aparat benim işimi çok kolaylaştırıyor. Size de öneririm. Şöyle bir kaynar sudan geçirelim ki hijyen olsun. Çünkü mikrobik bulaşma olmasın. Bu önemlidir. Şimdi bazılarınız diyebilir metal değdirdiniz falan ama tahta kaşık üzerinde daha çok mikrop barındırdığı için sorun olabilir. Ama tabii ki yeni temiz bir kaşıksa, hiç kırığı çırığı yoksa, çok iyi bir bakım yapılmış tahta kaşıksa tabii ki hijyeniktir. Ama çok kullanılmış, aşınmış bir tahta kaşık içerisinde mikrop barındırma ihtimali yüksektir. O sebeple metal tercihimizdir. Şimdi şöyle yapıyorum. Temizlemesi de oldukça kolay. Gördüğünüz gibi şöyle. Ben bunun hepsini böyle temizleyeceğim. Çünkü hoş olmayan bir şey bu. Sirkede istenmeyen bir durumdur. Bu şekilde temizlemesi de oldukça kolay ve pratiktir. Bunların hepsini bu şekilde temizleyeceğiz. Sirkemizi olabildiğince temizledik ve artık yine aynı işlem. Şöyle bir taşımı karıştırıyoruz. Çünkü 3. gün olduğu için eğer ki bu 1-2 ay ya da 3 ay beklemiş olarak kef olsaydı bu karıştırmaya ihtiyacımız yoktu. Çünkü biz 3. gününde olduğumuz için hava almasını sağlayabiliriz. Evet. Yine aynı şekilde üzerini mutlaka örtüyoruz. Ve sirkemiz artık yine fermentasyona bırakıyoruz.
Sirke mayasıyla yapmış olduğumuz mandalina sirkemiz artık hazır. 4.02 yani Şubat'ın 4'ünde yaptığım sirkemi şu an Mart 6, Mart'ın 6'sı itibariyle süzüyorum. Aslında daha erken de süzmek istiyordum fakat fırsat bulamadığım için ana jelimsi kısmı oluştu. Ana dediğimiz jelimsi kısmı oluştu. Fakat ben indirirken dip kısmına çöktü. Çökmesini de beklememize gerek yok. Eğer ki üst kısmında ana tabakası dediğimiz kısım oluşmuşsa sirkemiz artık hazır demektir. Şöyle süzeceğimiz tülbenti steril ettim. Sıcak suya bastırdım ve bunu süzmeye geçelim. Şöyle süzmeye geçelim artık. Keskin sirke kokusu da var zaten. Eğer ki ulaşabilirsem analı kısmına size göstermek istiyorum. Şimdi hemen. Zaten tortusu olmadığı için direktmen suyudur. Kolay bir sirke yapımıdır. Bakın analı kısmı, ana dediğimiz bölümün jelimsi kısmı da içinde dökülüyor. Görebiliyor musunuz? Bakayım şöyle. Sanırım görünüyordur.
Bakın şu beyaz olan jelli kısımlar ana dediğimiz kısmıdır. Bunu içinden ayıklayacağım ben. Eğer ayıklayabilirsem. Huni yardımıyla şöyle sirkemizi boşaltalım. Az dar kapları tercih etmemiz gerekiyor. Yoksa sirkemiz suya dönüşebilir. İyice dolduruyoruz. Boşluk kalmıyor. Ve diğerine geçiyoruz hemen. Kapatalım ağzını. Bu şekilde. İster temizlikte kullanın, ister içmeye, turşularınızda, her şeyde kullanabilirsiniz. Şu kısmı jelimsi kısmıdır. Ana dediğimiz oluşum beyaz jelimsi kısmıdır. Ana dediğimiz. Dolaptan indirirken çöktü dibe. Şöyle göstereyim. Evet, şu gördüğünüz gibi ana oluşumu da oluşmuştu. Çok güzel. Çok kısa sürede ana oluşumu oluştu. Şöyle ince bir tabak halinde. Bu şekilde videomu izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi bekliyorum.